Selamünaleyküm. Aşkın İzinde kanalımıza hoş geldiniz. Bir zalimin zulmünden kurtulmak isteyenlerin zikretmesi gereken esmaya geldik arkadaşlar. Şimdi bir zalimin elinde esir olan kişi bu ismi şerifi iki bin kere okursa Allahu Teala bunu okuyanı fazlu keremiyle mutlaka o zalimden kurtarır. Muradı hasıl olmayan kişi kurtulana kadar her gün bin kere, bir rivayet binden ziyade sayı ile bu ismi şerifi okumaya devam eder. Yani binden ziyadeden kasıt binden daha fazla rakamlarda okumaya devam eder. Ancak okuma esnasında elbisesinin ve bedeninin temiz olmasına, abdest ve guslünün tam olmasına ve niyetinin halis ve samimi olmasına dikkat etmelidir. Hangi ismi şeriften bahsediyoruz? Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde yer alan kırk adet esmadan on beşincisi olan Ya nagiyen min külli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalitu fialeh ya nagıy. Evet, zikrimizin tamamı bu arkadaşlar. Türkçe manasına baktığımız zaman ey her türlü zalimden tertemiz olan, zulme rıza göstermeyen ve hiçbir fiiline zulüm bulaştırmayan ya naki. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.